Bella ve Deniz Kızının Sırları. Bir yaz günü güneşin sıcak ışıkları altında sevimli köpek Bella sahipleriyle birlikte denize gelmişti. Kumların üzerinde koştururken birdenbire gözüne parlak bir şey ilişti. Deniz yüzeyinin altında uzun, ışıltılı saçları ve pullu bir kuyruğu olan güzel bir yaratık vardı. Bir deniz kızıydı. Deniz kızı Bella'ya gülümseyerek el salladı. Bella da heyecanla karşılık verdi. İkisi bir süre suda birlikte oynadılar. Deniz kızı Bella'ya denizdeki yaşamı anlattı. Ona farklı balık türlerini gösterdi. Deniz yıldızlarıyla tanıştırdı. Bella deniz kızıyla arkadaş olmanın ne kadar keyifli olduğunu düşünüyordu. Oyunun arasında deniz kızı Bella'ya önemli bir sır fısıldadı. "Denizin derinliklerinde büyülü bir mağara var. Orada bütün deniz canlılarının dileklerini gerçekleştirdiği bir taş bulunuyor," dedi. Bella çok şaşırmıştı. Böyle bir taşın varlığına inanamamıştı. Deniz kızı Bella'ya mağaranın yerini gösterdi ve "Bu sırrı kimseye söyleme Bella. Bu taş çok özel ve korunması gerekiyor," diye tembihledi. Bella başını sallayarak söz verdi. O günden sonra Bella her denizde yüzdüğünde büyülü mağarayı düşünüyordu. Bir gün sahipleriyle birlikte denize açıldılar. Bella deniz kızının gösterdiği yönü takip ederek mağaranın girişini buldu. İçeri girdiğinde gözlerine inanamadı. Mağara rengarenk mercanlarıyla ve ışıltılı deniz canlılarıyla doluydu ve tam ortada deniz kızının bahsettiği büyülü taş parlıyordu. Bella taşı dikkatlice eline aldı. Bir dilek tuttu. "Keşke bütün köpekler denizde yüzebilse," dedi. Tam o sırada mağaradan güçlü bir ışık yayıldı ve Bella bir anda suda yüzüyormuş gibi hissetti. Meğer taşı tuttuğu anda bir dileği gerçekleşmişti. Bella bu büyülü deneyimini kimseye anlatmadı. Sadece deniz kızına olan sözünü tuttu ve sırrını sakladı. O günden sonra Bella her denizde yüzdüğünde büyülü mağarayı ve deniz kızını hatırladı ve biliyordu ki onların arasında özel bir bağ vardı.